Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ee, ama bu sefer değişik bir şey gördüğünüz gibi.
Zorlu.
Zorlu oyun diye bir şey çıkardılar son zamanlarda, ondan oynayacağız arkadaşlar. Yani böyle beş altı tane ağaç var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de gece olmak üzere arkadaşlar, öyle bir saçmalığı da var. Kaleler falan var etrafımızda.
Arkadaşlar böyle engelleri geçeceğiz. Hiç ölmeden.
Falan yapmaya çalışacağız yani, ölürüz büyük ihtimal. Aa, gece oluyor.
Yüzde yüz. Ay şimdi gece olduk mu bizim işimiz bitiyor.
Gece olduk mu? Aa arkadaş kapı tamamladı. Fidana ihtiyacımız var acil. Bir tane yok mu? Bu evi biz yaptık tamamen.
Aynen ben de Yiğit yaptık. Benim sonradan haberim oldu. Yiğit bana söyledi böyle böyle. Sonra bana oyunun şeyi anlattı.
Bu arada etrafımızda bir sürü canavarın falan olması lazım.
Gel gelirler şimdi.
Gece oldu mu zaten e, anladınız siz.
Anlamadılar. Ne, ne biliyorsun?
Aa, bir tane fidan çıktı. Hemen ekelim. Büyü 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 büyü.
Suda dökelim.
Ben hemen bu ağacı kesiyorum.
Ben değil.
Abi fidanları hemen ek. Çünkü bu, bu map'te ağaç kıtlığı yaşayacağız ve ağaca çok ihtiyacımız olacak.
Ne çıktı?
Tamam. Bayağı ben yaptım arkadaşlar.
Bende elli iki tane
Bu arada farklı farklı odunlar olsun diye aa yanlışlıkla dört tane çubuk yapmışım.
elli iki tane sopa var.
Eren ister misin?
Ya bende elli iki tane sopa var. Ya.
elli iki soba mı? Neyse ben de şey yaparım bu arada. Crafting yaparım bir tane.
Dur ben yapıyorum, ben yapıyorum.
Ben yaptım bile, yapma.
Ama ben de ben e, ben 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 kılıç ben yedi tane kılıç yapabiliyorum.
Kılıç yapmamız lazım acil. Şundan yapmamız lazım.
Kazma da yapabiliyorum. Balta da.
Aa, su yok. Su yok.
Ne?
Su yok ama bildiğimiz su yok.
Ya of, işimiz bitti. Ben ben kaç tane şey yapıyorum.
Arkadaşlar bir saniye yine göstermemiz lazımsa. Ha. Su yok abi, su yok. Ben neden bundan yaptım?
Sana sürprizim var. Ağaçtan ne kadar tohum topladım. Bende gece olmuyor. Baksana havaya.
Ha, bunu sonra taşıyacağız abiler.
Benim
Bundan ihtiyacımız olan bir sürü şey karşılayacağız da.
aynen.
Obsidyeni buraya koymuşum. Bir iki saat bunu kırmakla bekleyeceğim. Obsidyen biliyorsunuz kırk beş dakikada kırılıyor elle.
Emin misin?
Emin.
Ya çık. Onun, sen neredesin?
Obsidian'i sonra kırarız. Anda bir sürü fidanımız var.
Ben koydum onları.
Abi artık yemekleri nereden elde edeceğiz sence? Abi böyle ağaç tarlası olur mu? Ağaç tarla, tarlası olur mu? Arkadaşlar anında gece oluyor.
Bende olmuyor.
Arkadaşlar ben bu map'i tam düzenleyemedim. Sen de ol, oluyordur ya. Nasıl olmuyor? Biz neden burada oturuyoruz? Böyle ağaç konulur mu? İlk, ilk saldırımızı yapalım bence. Sen ağaç şeyin var mı senin?
Ne? Meşale.
Kılıcın.
Benim kılıcım var. Bas bayağı var benim. Biz...
Tamam al o zaman bunu. Al o zaman.
Tamam ben kılıcımı alayım. Hadi gel. Nereye dalacağız abisi?
Şu iskelet kalesine mi dalalım zombilere mi?
Zombileri dalalım. İskelette şimdi bir şeyler falan olur. Gebeririz, gebeririz.
Tamam bir, iki, üç.
Dur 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 hayır hayır, hayır dur.
Aa ben zorlu mobu kapatmıştım.
Eller kore. Eller kore. E ne oldu? Lan lan.
Sana demeye çalıştım bu içeri girme derken.
Ya öldüm ben öldüm ya.
İçi... Aa ben de öldüm.
Ha, şimdi Enderman zombi. E, ne vuruyorum ne vuruyorum? Kaç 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 kaç.
Elle Enderman öldürme keyfi.
Ay kim vuruyor bana? Yuh ne ara geldi Endermanler?
Elle Enderman öldürme.
Ya ben yine öldüm abicim.
Sen nasıl öldürüyorsun? Bu ne lan? Neden bana vuruyorsun? Lan iskelet. Dediğimiz gibi arkadaşlar ilk zombi kafesini açarak büyük hata yaptık. Arkadaş. Taşımız da yok ki. Ha taşımız var doğru.
Elim, elim, elimizde hiçbir değerli şey yok.
Var var. Var ama yok arkadaşlar. Var ama yok.
Arkadaşlar ben de
Kaçıyorum ben. Aha da kimde meşale var bu kadar böyle şeyler yok.
birer ben de
Ne zaman yaptın? Ben anda öldüm.
ben ölmedim ben ölmedim ne olur ben ölmedim.
Sabaha kadar böyle şeyler yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı bir zorlu.
Yatak matak hiç almadım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Creeper'ı gördün mü?
Şu an arkamda
Öyle öyle. O ağaç bize gerekli. O ağaç bize gerekli. Anda.
Gece ölerek böyle çok eğlenceli geçiyor arkadaşlar. altı dakikamız olmuş. Eren yardıma gel. Bebe zombi mi?
Gelemem kanka.
Be- bebek zombi sandım bir an. Bebek zombi yoksa oyunda yok. Modla geliyor ama bir de ben mod hiç yüklemedim.
Lan ödüm koptu, ödüm koptu, direktmen çıktı. Abicim iki buçuk canım, bir buçuk canım var ve her şey creeper, zombi falan. Benim ya bir vurdu.
Çok eğlenceli bir serimiz oluyor arkadaşlar.
Abicim ben asansöre gidiyorum. Vurmayın bir vurma. Vurma.
Aa da tüy. Tüyle ne yapabiliriz? Aa sekiz tane havucumuz olmuş.
Lan oha, oha. Ya öldüm yine.
Aa az kalsın lava düşüyordum. Lan meşaleye acil ihtiyacım var. Öldüm. Bir zombi tarafından.
Ben abicim zombiler çok can götürüyormuş be.
Creeper. Ha, evet.
Arkamdaki
Salak. Ah patlamadı. Patladı. Evet aferin sana salak. Sakin. Lan. Arkadaşlar. Anda iskelet. İskelet eller yukarı.
gerisini söyleme. Kim vuruyor bana? Kim vuruyor?
Lan eller yukarı değil iskelet. Aşağı aşağı indir sen. Okla şimdi beni vuruyor.
Abicim arkamda
Sabah oluyor sanırım.
ya
Evet arkadaşlar. Birazdan sabah olacak. Ben şu an son hızla kaçıyorum. Hard zırvalıktan bacada şu an slime.
hani biz bunları teker teker yapacaktık.
Yani geceleri teker teker yapamayacağız. Sabahları olacak. Aa koyun. Aa tavuk.
Ya öldüm ya.
Koyun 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 koyun. Koyun koyun. Ha, yatak yapmayacağız dedim ama art, ben böyle koyun hiç koyduğumu hatırlamıyorum. Bebe. Koyun var ya.
Ne?
Koyun koyun. Gel.
Abicim inek
Gördüğünüz gibi flat moddayım. O yüzden bu da bir zorluk. on sekiz dakikamız olmuş. Yaşatayım. Ya bir türlü etin var mı?
var. Abicim sen ne ara sen ne ara koyun koydun?
Abi bu ne ya? Abi koyun öldüremedim. Ama elimde Beni takip eden bir tavuk var. Yok, takip etmiyormuş. Enderman kalesine çok yakınım abi. Arkamdan örümcekler bir şeyler yapıyor ama.
Ya.
O ne ya?
Abicim ben var ya kaç, en az yirmi defa ölmüşümdür.
Ben de yüz kere. Bu yüz birinci kere olacak. Anda. Öldüm.
Lan tam vuracaktım.
Çok alıştığım bir şeymiş gibi konuşuyorum ha. Öldüm. Aa, Creeper patladı.
Enderman'in gözlerine bakıyorum şu an hiçbir şey.
Abi.
Aha.
Enderman'in gözlerine baktığında o seni kandırıyor.
Ben baktım, hep baktım ama hiçbir şey yapmadı. Zombi geldi, vurdu, öldürdü.
Sakın şey, lava düşme bak. Domuz.
Lan lava düştüm, lava düştüm.
Lan ben de lava düştüm, zombi öldürdü. Zombiyle beraber lavda küvek keyfi.
<laughs> Zombi ki.
Arkadaşlar, dediğim gibi böyle garip bir yerdeyiz.
Ama ben Enderman şeyine girdim.
Creeper anda şu yavru kuzuya baksana, çok şirin.
Enderman'in yerine girdim, şu an çıkamıyorum abicim.
Abi ben neredeyim bir görsen ölüyorum. Lavın ortasındayım.
Ben de Enderman kulesinin yanındayım. Şu an çıkamıyorum.
Enderman kulesine nasıl girmeyi becerdin?
Çıkama, çık, çıkamıyorum.
Buradan bir giriş olması lazım ama. Abi sabah oluyor yavaş yavaş. İlk kale saldırımızı yapacağız.
Evet. Abicim ben çıkamıyorum ki buraya. Buradan.
Sabah oluyor.
Enderman, Enderman yerinin yanına gel.
Birazdan yanacaksın salak. Abi lava düştüm Enderman derken derken.
Abicim.
Sabah oluyor, baksana şu görüntüye. Yıllardır görmemiş gibiyim.
Ya abicim ben çıkamıyorum ki.
Abi Enderman kulesi biraz sinir.
Sen mi yaptın yoksa bilerek?
Bilerek yaptım sinir olmasını. En zorlarından biri olsun. Aa, enseme vurma. Ee, arkadaşlar keşke şey olsaydı dediğim gibi facecam. Aa, Creeper yanıyor. O zombi Creeper'a saldırıyor. Yok, saldırmıyor.
Ya hocam ben burada kapıda kısıldım.
Abi bir tane Enderman'in gözüne baktım.
Ha?
Dibimde bana saldırıyor.
Sen ona saldır.
Şu sesi duydun mu? Ar- arkadaşlar TikTok'tan bir şeyler geliyor. Abi bir Enderman ve bir örümcek beni sıkıştırdı.
Ben Enderman Kulesi'nin yanına sıkıştım.
Örümceği öldürmek üzereyim. Dün geceden beri topladığımız şeylerle bir köpek bulabilseydik.
Aynen.
Ama flat modda köpek yok. Yani bulursak çok güzel olacak ama yok. Lan gelme.
Yüzde yüz yoktur.
Gelme. Neredesin? Enderman ışınlanıp bana vuruyor.
Ne yapayım? Enderman bak git. Dayak yersin.
Oğlum bak git. Dayak yemezsin ama ben korkuyorum senden.
Ne neyine korkuyorsun ya? Bir tane patlatacağım.
Sakın oraya düşme.
Niye? Nereye?
Sana demedim, sana demedim.
Nereye?
Koyuna dedim. Koyun. Koyun gitti mal gibi. Çukura, lava düştü. Düşmeseydi üç tane yünüm oluyordu biliyor musun? Ha biliyor musun? Biliyor musun lan sen? Biliyor musun? Tabii ki de yok. Bunu mu kırıyorsun? Sen bunu mu kır? Arkadaşlar biraz işim var. O yüzden birazdan kapatayım. Arkadaşlar en iyisi biz bitirip hemen kaldığımız yerden devam edelim.